Arkadaşlar merhabalar. Şimdi daha önce de böyle bir video atmıştım ama bu sefer biraz daha kapsamlı ya da biraz daha detaylı bir video atacağım. Yeni bir arge yapıyorum. Farklı bir ağaç denemesi yapacağım şu anda. Ağacın ismini, modelini söylemeyeceğim. Çünkü belki olmazsa sizi de yanıltmak istemiyorum. Olduğu zaman açıklamasını yapacağım. Şimdi bu ağacı 2 gündür empriye ediyorum. Yani suda bekletip ısınmasını ve yumuşamasını sağladım. Şimdi bakacağız. Biraz sonra ısı kabından alacağım, buhar kabından alacağım. Onu da ben kendim elektrikçi olduğum için otomasyon sistem yaptım. 2 gündür kendi içerisinde sürekli buhara tabi kalıyor. Alacağız. Biraz sonra bakacağız. Bükmesini yapacağız. Bilmiyorum, olup olmayacağını ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Olmazsa da birlikte göreceğiz. Olursa da birlikte göreceğiz. Bunun için işkencelerimi hazırlıyorum. Önce ekipmanlarımı hazır edeyim ki. Çünkü bu işlemi yaparken çok fazla zaman kaybedip de ağacımın soğumamasını sağlamam gerekiyor. Şöyle bir çelik parça kullanıyorum çünkü ağacı bükerken ters açı büktüğümüzde şuralarda mutlaka ve mutlaka kılçık çıkartıyor. Bu kılçık çıkartması da çok ciddi yay yapımında ciddi problem arkadaşlar. Evet, şimdi alalım parçamızı ve bakalım. Evet, ısı buhar odam şu anda hala kaynıyor, kaynama içerisinde. Numaralı alacağım. 2-1, 2-2. Evet, 2-1 ve 2-2'yi bükmek istiyorum şu anda. Hatta bu 1-1, 1-2 ise 1-1. Evet, 1-1'leri bükelim. Bunlarla 5 parça yapacağım. Şunları da 3 parça için tasarladım. Bakalım olup olmayacağını ben de bilmiyorum. Evet, hadi geçelim. Yine burada her zaman dediğim gibi salın damar yapısı çok önemli. Geldik, evet. Şuradan başlayıp şöyle hemen. Bu arada bunlar çok sıcak. Hoppa, sanıyorum çok başarılı. Dediğim gibi bu aşamada çok süratli olmam gerekiyor ki. Evet.
Şu işkencem problemli olana denk geldik. Ama sıkıntı yok. Yani şu anda işlem tamamdır. İşlemi hallettik. Beklediğimden daha başarılı çıktı. Yay yapımında da olursa, ki öyle gözüküyor ki olacak. Olursa da ağacın çeşidini sizle paylaşacağım. Yani dediğim gibi şu anda bunu paylaşmak istemiyorum çünkü eğer olmaz ise sizi yanıltmak istemem. Evet, gerçekten şu an çok başarılı çıktı. Tamam. Burada çok ciddi bir şey. Tamam. Şuraya hemen göbeğe bas bir tane. Şunu bas. Tamam. Evet, bu da tamam. Videoyu yakınlaştırmak istiyorsan yakınlaştır. Lokum gibi büküldü be. Ha, bak şurada küçük bir kılçık verdi. Ama onu rendeyle düzeltiriz bak. O da neden biliyor musun? Ağaç şey yaptı ya, şurada dengesiz giriş yaptık.
Evet.
Ondan kaynaklı ama bakıyorum aşağı.
Genel olarak
Yok yok, problemi yok. O gidebilecek bir...
Öbür öğrencilere seslenmeyeceğim. Biz burada sal bükerken siz ne yapıyorsunuz?
Siz gidin yatın, uyuyun. Siz uyuyun.
Neden Telkuz'da beklediğimi anladınız mı?
Hemen sık bakalım.
Haydi bakalım ya Allah. Bunu ne yaptı? Şimdi güzel. Güzel ama şurayı kurtaramadık. Bunu biraz evet. O geçti, bir sonraki sefer bu iş. Hemen kontrolünü yapıyoruz. Düzlük kontrolü güzel. Kılçık atma var mı? Yok. Kılçık atma yok. Şu an 5 parçalı yayımızın kalıbı yani gerçekten çok başarılı büküm oldu. Beklediğimden daha başarılı bir büküm oldu. Umuyorum, şöyle söyleyeyim, 15 gün sonra bundan yay yapmaya, çatkı kurmaya başlarım. Yani öyle, evet, kitaplarda yazıldıkları doğru, yanlış demiyorum ama kitaplarda yazıldığının haricinde de biliyorsunuz Osmanlı Türkler ya da ustalar, eski ustalar bilmece şeklinde konuşmayı çok severlermiş. Bu bilmece şeklinde konuşmalarda birçoğu da burada aslında gizli, yani yapılan işlerde gizli, yani her şeyi açıkça vermemişler, her şeyi açıkça yazıp bilgilere dökmemişler. Böyle ufak nüanslar vermişler, ufak aralara bilgi serpiştirmişler. Bu bilgileri bizler de kendimiz argelerle ancak tespit edebiliyoruz. Yani kitaplarda bunlar yazmıyor. Bunlardan da birkaç tanesi burada ben çokça arge yapıyorum. Çokça, hatta benim atölyem yani bildiğiniz bilim atölyesi gibi desem belki de yeri var. Çünkü burada sürekli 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 bu iş üzerine, ok ve yay üzerine argeler yapıyorum. Boynuzlarla uğraşıyorum, ahşaplarla uğraşıyorum, sinir tendonlarla sürekli bir şeyler yaptığım için neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok net bir şekilde görmeye başladım. 16-17 yıl oldu bu işle uğraşıyorum. Herhalde sanıyorum bilmediğim çok az bir şey kaldı gibi gözüküyor ama bunları da çözdükten sonra zaten yay olayını artık herhalde yapım olayını tabii ki hiçbir zaman bakın şey yapmayacağım. Kibir boyutuna girmiyorum. Osmanlı ustalarıyla yarışmak gibi öyle bir niyetimiz yok. Ama en azından onların gölgesine yaklaşmış olacağız ve olduk. Yaylarda çıkartıyoruz. Artık şöyle bir şey var. Yaptığım yıl içerisinde yaptığım 10 tane yayın en fazla bir tanesi zayiat veriyor. O da kendi böyle yorgun olduğum zamanlar ya da dikkatsiz olduğum zamanlar çok nadir bir fire verebiliyor. Yani bu da %1 ya da %10 mu denir? Öyle bir orantı kurarsak evet %10 gibi bir rakama denk geliyor. Yani şu anda yaptığım 10 tane yaydan 9 tanesi net çalışıyor. Net atış yapıyor. Geri kalan o bir tanesi de dediğim gibi kendi dalgınlığıma kaynaklı hata veriyorsa belki veriyordur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bunun çatkısını yapmayı beraber yapacağız. Videolarımı kısa tutmak istiyorum çünkü uzun videolar izlenmiyor. İzlenmiyor derken sıkıyor insanları.
Açıkçası ben de izlerken sıkılıyorum. Böyle kısa kısa ufak ufak videolar yapacağım. Yani sevmediğim bir kelimeyi kullanacağım ama kanalı büyütmek için, yani sizin de biz de burada yaptığımız Ar-Ge'lere destek olarak sizin de bizi takip etmenizi istiyorum. Bu da bizim için iyi olacak. Çünkü gerçekten ben çok ciddi bir emek harcıyorum. Burada da evet, destek nedir? İşte sizlerden gelecek olan bu destek de bizi biraz daha böyle teşvik ve motive ediyor. Bu da bize fayda sağlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.